Dünyada her şey ticaret değildir bir kere. Ve yaptıkları da insani değildir. 21'inde Çerkez sürgünü var. Bizim Çerkez gelinlerimiz, damatlarımız nenelerinden, dedelerinden öğrenmiştir. Karadeniz'den çıkan balığı yemezler. Çünkü o sürgünde diri diri çocuklarını Karadeniz'e attığı söylenir. Kırım Tatarı soydaşlarımızın çilesi daha dün gibidir. 18 Mayıs bir gece yarısı tıpkı Ahıska Türklerine yaptıkları gibi vagonlara doldurularak işte Kırım Tatarı soydaşlarımızın milli lideri, efsanevi Türk dünyasınıñ büyük evladı, daha 6 aylıq o zaman Özbekistan'a sürgüne giderken ana kucağında ve 6 aylıq. Böylesine Türkiye'deki hemen hemen nüfusumuzun büyük bir yekününü temsil eden bu kökenden vatandaşlarımız, kardeşlerimiz var. Ve onların evlerinde bu yas günleri devamlı anılır ve bilinir. Firmalarımızın, bu organizasyonu yapanların bu hassasiyetleri gözetmemesi gerçekten kabul edilir değil. İnşallah duyarlılıklarımız daha çok artar. Çünkü biz birbirimize sahip olmasak kim sahip olacak? Biz yasımızı bilmesek kim bizim yasımızı bilir? Bu konuda yapılanı kabul etmek mümkün değil.